Selamlar çok sevgili YouTube. Demonoize, Demoların Sesi serimizin yepyeni taptaze bir videosuna da hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Afiyette misiniz efendim? Wizard of Wings, kanatların büyücüsü diyebiliriz sanırım. Böyle bir oyuna bakacağız. 24 Ekim'de tam sürüme çıkacakmış. Steam Next Fest'te görünce dedim ki ne kadar benlik bir oyun gibi duruyor. Escape diye geçiyor tür olarak. Yani kaçış oyunu aslında bir. Müziği olsun, atmosferi olsun çok hoşuma gitti. Beraber deneyelim, görelim istedim. Şöyle ses ayarı yaparken şuraya bir baktım. Hikaye bölümünde hiçbir şey göstermiyor. Burası muhtemelen zamanla açılacak. Ya da demo versiyonu diye şu anda yok. O yüzden direkt oynamak diyorum ve başlıyorum. Who is Tesla? <laughs> Cyberpunk 3077. Ay, isimler çok hoş. Seviye 1. Aa, Türkçeymiş bir de. Aa, bunu bilmiyordum ya da biliyorsam da hatırlamıyorum şu an. Güzel. Taşımak için sürükleyin. Bu ne? Böyle. Nasıl çıkacağım? Böyle. Tamam. Bunu kafesin içine koymaları biraz şey değil mi? Güzel. Birinci seviye tamamlandı anlıyorum. Ya da seviye mi tamamlandı? Bir olmasa bile. Ha, sağ klikle bunlar arasında geçiş yapabiliyorum. Her seferinde puzzle çözerek bunu çıkartmaya çalışacağız anladığım kadarıyla. Olayımız bu. Arkada bir yerlerde bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Bu arkadaş nedir? Çıkı çıkı ediyor. Şurada şu sarılık var ya, bir kapak gibi duruyor da. Bunda benzer bir şey var mı diye bakındım. Peki. Kuş görünüme geçelim. Ay. Çıktım geri kazara. Buradan bir şey yapabiliyor muyum? Aa. Göz var, kadeh var, örgü var. Evet, şöyle bir şekil var. Baston diyeceğim ona ama. Burası dönüyor ama burası kayıp. Bu parça kayıp. Parçayı mı bulmamız lazım şu an bizim? Ha, burada bir şey var.
Bu kadar basit değildir herhalde. Bu kadar basitmiş. <laughs> Güzel. Nerede o? Burası. Başka göz var mı? Bundan başka göz yok. Göz kadeh. Bunu buraya koyacağız. Göz kadeh, örgü, baston. Oo, nice. Anahtarımızı da bulduk. Direkt açabiliyor muyum? Evet, güzel. Tık tık tık. Sihir Akademisi'nin derinliklerinde bir grup cesur öğrenci akademik çalışmaları sırasında eski bir ciltle karşılaştı. Yıpranmış sayfaları akademinin tam kalbinde gizlenmiş kadim bilgeliğin sihirli bir sığınağını fısıldıyordu. Sığınak da değil mi? Yanlış okumadım inşallah. Şurada bir şey var. Bu ne? Hemen önce buna gidelim. Tamam, gitmeyelim, vazgeçtim. Bunu çekebiliyor muyum aşağıya? Çekebiliyorum. Bir işime yaradı mı? Hayır. Kuş görünüme geçelim. Bastonu aldık. Bu ne mesela? Şu arkadaş ne? En üstteki dönmüyor ama. Altındaki dönüyor. Bu da dönüyor. Üstteki dönmüyor. En üstteki boş. Tamam. <coughs> Bunu buna kullanabiliyor muyum? Bunu buna kullanamıyorum. Bir şey tıklayabiliyor muyum? Tıklayamıyorum. Yakınlaş, uzaklaş yapamıyorum. Başka bir şey var mı burada? Yok. Acaba şu şeye tıklamamam mı lazımdı? Ay dur. Şu arkadaşa dokunmamam mı lazımdı acaba? Yok, tamam, indirdik bu şeyi, bitti.
Burada bir şey dokundurtmuyor. Şu arkadaşı kullanmamız gerekiyor normalde ama sanki ama. Nereye işte? İpucu alalım mı? Ha, illa buraya şey yapacağız. Ha, hiç öyle düşünmemiştim. <laughs> Tamam, kapat. Ben önce bir şey yapıp geleceğiz de ondan sonra bunu yapacağız diye düşündüğüm için hiç aklıma gelmemişti açıkçası. Tamam. O zaman bu sandığa gidip sandığa da bunu koyup öyle açacağız. 2, 1, 3. Bu muydu? Sopa ne işimize yarayacak peki burada? Bu denklemde sopayı ne yapacağız acaba? Sopayı da buraya koyacağız. Tamam. Sopa dediğim de minik asası bir şey işte. Ha, açılmadı. Neden? İçeriden bir şey mi yapacağız? Yok. Asaya mı bir şey yapacağız? Asaya bir şey yapacağız. Hop. Tamam. Ya piramitte o kadar komplike düşünmeseydim yapardık bu arada. Hiç ipucu almadan da geçebilirdik, inanıyorum. Bu eski metinlerde girişi dört parçaya bölünmüş bir anahtarla mühürlenen gizli bir yeraltı odasının hikayesi yatıyordu. Akademinin geçmiş çağlardaki ünlü kurucuları tarafından hazırlanmış olan bu parça, pardon her bir parça, odanın anlaşılması zor sırrının bir kısmını barındırıyordu. Yani ekran parlaklığım yüzünden göremiyorum biliyor musunuz metni? Oo, elektrikli falan bir şeyler geldi. Arkadaki müzik bir noktadan sonra bayıyor evet. Ama şey de benziyor. Harry Potter'ın müziklerine de benziyor. Ya şu ampulü şuraya yerleştireceğiz o kesin gibi sanki. Aa, yerleştirmiyor muyuz? Yerleştirmiyormuşuz. Ben yerleştireceğiz gibi düşünmüştüm. Buraya değil mi? Burada bir şey var. Böyle.
Bunlar buraya gelecek. O zaman üçüncüsü de lazım buna. Ama üçüncüsü nerede acaba? Elektrik kaçağı var. Aa, dokundum düzeldi. <laughs> Beklemiyordum. Bakıyorum, bakıyorum. Bu ne mesela? Bunlara vida takmayacaktırız herhalde diye düşünüyorum. Bir de kuş görünümüne geçelim. Buradan bir şey yapacak mıyız acaba? Bant varmış burada. Güzel. Anahtar bunun içinde. Çık geri buradan. Ha, bu ne? Burada bir şey var. Şurada aha, kablo var burada. Bu kabloya kesin bant takacağız. Evet. İki tanesi yetiyor mu peki? Şu vidaları niye için çıkardık? Mesela ben bunu buraya niye koyamıyorum? 1, 2, 3 yok. 3 var. Aa, bundan oynayacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ha, bundan sonra gelecek. Şimdi bunları ekleyeceğiz buraya. Güzel. Bir tanesini açtı oradan bana. Tamam. Buradaki olayımız ne? Şu parçayı burada mı kullanacağız? Evet. Onu da vida takacağız. Evet. Sıkacak mıyız? Sıkacağız. Güzel. İkinci de tamam. Üçüncü ne ama? Bu ne? Aa, güzel. Nice, nice, nice. Bulduk. Gözleri parladı hayvancağızın. <clears throat> Bunu da buraya. Bunu buraya. Helal, yaptık ya. Çok iyi, çok iyi. Bir seviye tamamlandı. Okay, let's go. Öğrencilerin yiğitliğiyle özgürleşen Solar Falcon, kuşun ismi az önce kurtardığımız kuş, prangalarını teslim etti ve onlara kadim anahtarın bir parçasını bahşederek okul hocalarını haber taşıyarak eve doğru uçtu. Alttan da şeyi var ha, hikayesi falan var, güzel. 11.71 ya da 74 mü desek? Aa, tıs. Tıs tıs. Bunlar zamana karşı yaparsak çok sıkıntı. <laughs> Muhtemelen ileride o da açılıyordur. Burada bir kasa var. Kasayı açabiliyor muyuz? 11.74'ün birin sembolü yok burada. Ben mi yanlış gördüm? Başka bir şey. Anything else? Bir bir gibi baksak. Hadi bu olsa. Sen 4'sün, tamam, sana eminim. Allah Allah. Açılmıyor değil mi? Yok. Başka bir şey tıklayabiliyor muyum? Şu sembol mi? Şuna bir şey diyemiyorum. Sonra bir de bu var. Bu olsa, bir tanesi bu, bir tanesi çubuk olsa, şu da ayrı olsa dedim ama mesela bu ne? Ha, bu ne? Tornavida bulduk. Bu ne? Ağırlık bulduk. Güzel. Ağırlık varsa burada da bu işe yarıyor herhalde. Yeterli değil şu an.
Tornavidayı şurada kullanacağız. Açıl susam açıl. İki de buradan geldi. Ama hala yeterli olmayacak. Burada şu an bir şey tıklayamıyorum. Ya ortaya bir şey koyacağım ya da... Aha. <laughs> Aa, bu ne? Sayı görmedik ki biz hiç. Gördük mü? Ya 666 yaptım bilmiyorum. 2 de bırakayım bari. Buna tıklayamıyorum. Tornavidam gitti. Şuraya dokunamıyorum. Mesela buna ne yapacağım? Aa, şurada bir şey var. 524 diyor. Hop dön oraya, şuraya. 524. O 7 de buradan geldi. Güzel. Hala olmadı. Şunu açamadık hala. İpucu almak istemiyorum. Hayır. Hayır, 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 hayır. İpucu almak istemiyorum. Zeminde bir şey var da kaçırıyor muyum diye bakıyorum. Yok. Aa, bir tane de burada var. Bu bir artı. Aa, üçüncüsü artı. Şey, oğlu artı. Birincisi bundan. İkincisi bunu. Tamam. Şimdi oldu. Tamam. Nerede o? Burada. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü de bu. Evet. Bir şeyler atlamışız işte bak. Aa, o da şurada işe yarayacak değil mi? Neyi kullanacağım peki bunun içinde?
Su doldurup bu parçayı alıyoruz. Tamam. Bu şimdi buraya. Bunu da buraya koyabiliyor muyum? Fiş diyor, bunu buraya koyamıyorum. Burası hala açılmadı değil mi? Yok, bunu alabiliyor muyum? Hayır. Fiş dediği onu da buraya mı takacağız? Evet. Mesela şu alt kısmına bakıyorum da bir şey var mı burada diye. Aa, çekmece var. Ay hayır dur. Bir açamıyor muyum? Açamıyorum. Tabii burası kaldı ama. Yani. Ya şurada hiç mi bir olayımız yok? Burayla bir şeyler yapabiliyor olmamız lazım bence. Bunu dengede mi tutmam lazım yoksa? Aa dur. Ötmüştü az önce. Şunun açılması gerekiyor da açamıyorum. Evet, nihayet ya. Şimdi buraya gelip anahtarımızı açabiliriz burada. Bir kuşu daha özgürlüğüne kavuşturduk. <laughs> Büyülü manzara boyunca bulunması zor büyücüyü takip eden öğrenciler tutkulu arkadaşlarını serbest bırakma ve anahtarın 3. parçasını ele geçirme niyetiyle cesur bir kovalamacaya giriştiler. Ben şahsen oyunu beğendim. Oyunu çokça beğendim. Seviye 2 burada olsa, bir tane seviye burada.
Bir tanesi de burada. Oyun bence güzel olmuş. Böyle puzzle bulmaca oyunlarını seviyorsanız tatlı atmosferi olan, görselleri güzel. Atmosferi genel konsepte güzel. Hikayesi böyle biraz bende merak uyandırdı. Güzel bir oyun olmuş şahsen. İstek listenize atmak isterseniz aşağıya linkini bırakacağım. Yine demoları incelediğimiz, benzer oyunları oynadığımız videoları görmek için abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.